P K K'lı bir teröristin aldığı tek taraflı fikri eğitim onu öldürmeye, savaşmaya mı hazırlar? Cevap: P K K'lı bir terörist silah eğitiminden çok önce Darwinist ve materyalist bir eğitim alır. Küçük yaştan itibaren bölücü terör örgütünün oluşturduğu okullarda, toplantı yerlerinde Darwinist ve materyalist düşüncenin temellerini öğrenir. Stalinist, Marksist, Leninist ideolojinin gereğini uygulamak üzere eğitilir. Bunun için çok yoğun olarak kitap, dergi, radyo ve televizyon programları kullanılır. Fiziki talimler çok daha sonradır. Önce zihinsel ve fikri eğitimin tamamlanması şart koşulur. Beyinlerde sapkın bir inanç sistemi oluşturulur. Tek yanlı eğitim kısa sürede hipnoz etkisi yapar. Söz konusu genç sadece Darwinist ve materyalist eğitimle muhatap olduğu ve demagojilere son derece açık olduğu için zihninde Darwinist bakış açısı hızla yerleşir. Hayatı bir mücadele alanı, insanı ise bir hayvan olarak görmeye başlar. Bu aldığı eğitim sonucunda ahlaki değerleri, dini inançları, şefkat, merhamet, sevgi, fedakarlık gibi yüce değerleri haşa birer zaaf ve hastalık olarak kabul etmeye başlar. Bu sapkın inanışa göre bir insanı öldürmek doğal seçilimin, yani güçlü olanın ayakta kalmak için zayıf olanı ortadan kaldırması fikrinin sıradan bir uygulamasıdır. Darwinizmin sahte ideolojik kurallarına bir inanç sistemi olarak bağlanmaya başlar. Bu altyapı sağlandıktan sonra o kişiyi eline silah verip çatışmaya göndermek kolaylaşmıştır. Zihnine yerleşmiş bu sapkın inançla Marksizmin gereğini yapacaktır. Ya öldürecek ya da ölecektir. Bu fikri zaten ideolojik olarak kabul etmiştir. Son derece de kolay görür ve son derece kolay uygular.